Unutmuşum. Ee, şimdi yine Legendary çıktı. Çok güzel. Bir tane de bu Reinhardt'ın skin çıktı. Bir tane daha açalım hemen. Kötü ya. Epic. Güzel. Bayağı hoş. Soldier'ın Legendary kostümü var. Bunun kostümü daha da güzel oldu şimdi. Güzel mor kostüm var bunun abi, çok kötü. Devam ediyoruz, bu sefer iyi çıkacağını umut ediyorum. Ve çıkacak da. Haydi bakalım. Tam zamanında totem yapıyorum. Olmadı da neyse. Aç rastgele artık. Abi ciddi olmayın ya. Hadi epic çıktı, güzel. Elbise bin oldu, bir tane istediğim bir kostüm alacağım şimdi. Yok abi yok. Çalışmıyor, bozuldu, bir de yirmi beş geldi bak. Pardon. Evet, bayağıdır kötü çıkıyor. Bu sefer güzel çıkacağına eminim. Haydi bismillah. Umut ediyorum. Hala. Hala umut ediyorum. Ya abi ya. Neyse, bu neymiş? Güzel gibi. Kaydetmeyi unutmuşum. Legendary kostüm çıktı iki tane. Ee, şimdi bir tane daha kutumuz var. Açalım.
Güzel bir şey çıkmadı. Olan kostümler. Altına döndü. Yes be! İşte bu ya. İşte bu ya. Abi ya. Bunun kızıl saçlısı daha güzel ya. Neyse. <laughs> Abi of, şey çıkıyor bir onu beğenmiyoruz ya. Güzel güzel. Sevdim. Sonunda ya. Haydi bir tane daha. Yetti gari. Çıkmadı. Evet arkadaşlar, bir tane daha loot box'umuz var. Bakalım ne çıkacak. Haydi bismillah. G G. Loot box e, olimpiyat bu, e, loot book'larından. E, ilk gelen kutudan bu çıkmıştı. Legendary skin. Bayağı iyi. İki tane daha açmıştık, onlardan çok bir şey çıkmadı. Bakalım şimdi ne çıkacak. Hemen başlıyoruz. İlkinden eh. Şu güzelmiş ama. Bunu beğendim.
Old soldiers never die, and they don't fade away.
Evet, ikinciden epic. Altın güzeldir. yüz elli altın. Bunda aynı olduğu için on beş tane daha altın geldi. Üçüncüden de bir şey çıkmadı. Genç'in zaten skin'i var bende. Mavi olan. Bunu sevdim, tamam. Lucio'yu tamamladık. Allah Allah. Hadi lan bir şey çık gari. Totem yapalım. Yeah. Epic. <laughs> O altına çıkmış. Güzel. Hmm. Aynı şeyler gelip duruyor. Bir tane çık. Abi ya hadi ya. Bir legendary istiyorum. Epic yine. Güzel altın geldi. Bine yaklaştı altınımız. Şu duruşu alalım. Yok lan, bu kostümmüş ya. Şey sandım ben, duruş sandım.
Wicked'ın da bende şey kostümü var. Legendary kostümü yeşil. Kuru kafa. Güzel, güzelmiş bu. Ha, buna skin çıkmış. Giyelim. Şunu almak istiyorum. Genji'yi seviyorum. Kaç kutumuz kaldı? otuz dokuz kutu. İki tane! İşte bu! İşte bu be! Bu be! Ulan ya. Ben bunun diğer skinini alacaktım bin tane oldu mu? No Max Payne tarzı olanı. Neyse abi, legendary legendary'dir, başlarım. Oh be. Giy. Öptüm. Evet, bir de epic arkasından. Bunun şeyi daha yeni çıktı, hangisiymiş? Yok, ö bizimki daha iyi. İlk çıkan daha iyi. Tamam, bayağı iyi oldu. Bir tane daha! Lan oğlum! Aynısı var ya! Ya abi ya! <laughs> Abi şansın da böylesi ya. Aynısı var ya. İlk çıkan kutu ya. Başlarım ya. Of. Abi kapatacağım ya. Neyse. Abi böyle şans mı olur ya? Kötü şans ve iyi, iyi şans karışık. Ama iyi şanslı kötü şans. Epic. Bende vardı. Hangisi? Bu da iyi oldu bak. Futbol şeyi yaptık, tamam. Bende kamerayı ite- iteni vardı. Bunu alalım. Şifreyi de almayalım. Hadi hadi hadi, Legendary istiyoruz. Totem totem totem. Üç tane mavi. Altın. Altınlar birikiyor. iki bin olacak. Totem yapalım hadi. Neyse, totem yapmayacağım. Ben sürekli aynı şeyler ya, aman. Sinir olmaya başlıyorum. Hadi. Güzel bir şey çıkacak bu sefer. Epic çıktı. Ve Emat. Oo, biz futbolu tamamladık Lucio'da.
Aydın. Aydın. Yine epic. Ve yine altın, oh be. Altını seviyorum. Bu sefer legendary çıkacak. Hazır mısınız? Şunu alalım hemen. Victory pozu. İki tane! <laughs> Da bunun skin'i var, bunun siyah var ve bunu istiyordum abi. Para biriktirip bunu da almak istiyordum. Abi çok iyi oldu, gerçekten çok sevindim şu an. Amerikalı olanı var, ondan nefret ediyordum. Amerika, hep bunlar Amerikan oyun diye. Bundan alacaktım ve çıktı abi ya abi. Oh be ya. Çıkacak dedim ben size. Bu sefer legendary çıkacak dedim. Evet. Bir tane epic arkasından. Yok, bunu kullanmam. Şunu kullanabilirim abi.
Some assembly required.
Bunun zaten daha güzeli var bende. Devam edelim. Çıktı mı da iki tane çıkıyor abi legendary'e. Çıkmaz çıkmaz, çıktı mı iki tane çıkıyor. Ve iki bin paramız oldu. Bunu ben kuşanmış mıyım? Niye kuşanmamışım ben bunu daha önce? Haydin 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 haydin. Al işte ya. Oo, bunu beğendim. Abi bu sefer legendary çıkacak bak. Çıkacak diyorsam çıkar. Tamam, sustum artık. Zirvede bırakalım. Bu güzel. Ne, ben bir tane yapmıştım zaten. Öbürkünü daha hoş gibi geliyor. Ha, bu da daha hoş. Alalım hadi bunu. Aydın. Tamam, tabletçi race yapıyoruz. Oo, oo, oo. Eee, aa, güzel çıktı lan. Epic. Bende şey çıkmıştı. Ee, Tracer'ın bende şu var bak, hemen göstereyim arkadaşlar. Hero Gallery'den. Tracer, Tracer, Tracer.
Ever get that?
Nerede lan bunlar? Şuydu sanırım. Ha. Aynen, bende bu vardı. Bu daha hoş gibi ama şimdi şey olimpiyatları tamamlayalım diye bunu alıyorum abi. Dönelim. Ananın kırmızı skin de çıktı bu arada orada. Gördüm. Onu kuşanırım. Haydin bakalım. Geç. Abi ya. Hadi.
Yok abi ya, hadi legendary çıksın. Çıkacak bu sefer, hadi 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 hadi. Vah! Altın çıktı. Bu ne? Skinmiş. Tamam, totem yapıyoruz. on beş kutu kaldı. on beş kutudan beş tane legendary çıksın. Tamam. Daha, daha fazla çıksın. Epic. Ha, mavi çıkmasın, epic çıksın yani ya. Maviden de istemiyorum, griden de istemiyorum. Yine epic. Güzel. Tamam abi. Bizde de e, Emat'ta da böyle yap, bu şu hareketi var abi Emat'ımızda da. Uyum ne oldu? Bu neymiş, skin mi? Victory Force. Bu bende vardı. Haydi. Evet. Abi ya. Fake mi atıyor? Ne yapıyor bu? Ha, oyun bana fake atıyor. İki tane legendary kostüm ve bende olan kostüm çıktı. Ah. Ya bir şey diyemiyorum ya. Sevinsem mi üzülsem mi vallahi billahi. Mutlu et bizi. Mutlu et bizi oyun. O bu skin güzel gibi. De bu hangi ülkeydi ya? Unuttum bu ülkenin ismini. Bir de Fenerbahçeli tarzı. Biraz daha bordo şey olsa. Lacivert olsa. Neyse, kusanmayacağım. Ülke simgesi olduğumu sevmiyorum ama Barcelona'nın simgesi olduğumu sıkıntı yok gibi geliyor bana. O böyle futbol temsil eden bir şey gibi geliyor. Güzel. Haydi. Hadi legendary. Güzel abi, tamam. Son altı. Oh. Allah.
Totem. Yeah, epic. Ve para. Hoş, güzelmiş lan. Ha, aynı iki tane. Bunlar seçmeli mi gönderiyorlar ki ya? Kaç kutu kaldı? üç mü? Şu güzel gibi. üç kutu kaldı. üç kutu. Hadi bir tane. üç kutudan bir tane legendary çıksa güzel olacak. Doymadık legendary'e. Hızlı hızlı. Bakalım belki daha çıkar ya. Hadi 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 hadi. Evet be. İşte bu ya. Bu ya. Bunun abi şeysi vardı. Bunu da almak istiyordu canım ve güzel oldu. Abi işte ya, bu ya. Bu ne lan? Bu da mı? Kimin lan bu? Hanzo aynen. Genji'yle karıştırdım. İki tane Genji mi çıktı sandım. Güzel. Güzel güzel. Bayağı iyi. Ve bir tane epic'le kapatıyoruz. Yine aynısıymış. Şunu sevdim. Evet arkadaşlar, neredeyse üç tane de Legendary alacak kadar para biriktirdik, altın biriktirdik. İlerleyen videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, bütün hepsi tamamlandı. Son skinle geldi Zarya'nın. Bunların hepsi oldu bende artık, çok iyi oldu.